Herkese merhaba. Bu videomuzda Huawei Watch Fit Mini'nin öne çıkan özelliklerine ve sunduğu deneyime yakından bakıyoruz. Daha önce Huawei'den Watch Fit ve Watch Fit Elegant modellerini görmüştük. O akıllı saatler işlevler ve özellikler bakımından akıllı saatlere, tasarım bakımından ise biraz daha bilekliklere yakındı. İnce ve uzun ekranlı ve küçük görünümlü akıllı saatleri kullanmayı sevenler için söz konusu akıllı saatler oldukça kullanışlıydı. Elimde görmüş olduğunuz Watch Fit Mini de o tarz akıllı saatlerin hoşuna gidecektir. Tasarımı ve inceliği itibariyle biraz da kadınların bileklerinde hoş görünecek bir akıllı saat olduğunu söylemeliyim. Gerek ince ve dar yapısı gerekse ona eşlik eden ince kayışı Watch Fit Mini'yi söylediğim hale, söylediğim hedef kitlesine daha uygun bir akıllı saat haline getiriyor. on bir milimetrelik bir kalınlık ve yaklaşık yirmi gramlık bir ağırlığı var. Buna da nefes alabilen bir deri kayış eşlik ediyor. Kahve deri ve beyaz deri olmak üzere iki farklı kayış seçeneği var. Bu kayışların renklerine uygun şekilde gövde rengi de mevcut durumda. Gerçekten oldukça ince ve hoş görünümlü bir akıllı saat Watch Fit Mini ve bilekte de ağırlık yapmadığını, uzun süreler boyunca rahatlıkla taşındığını söyleyebilirim. Sadece günlük kullanımda değil, gece uyurken de Watch Fit Mini'yi bileğinizde rahatlıkla taşımanız mümkün oluyor. Akıllı saat suya ve tere dayanıklı, beş atmosfer basınca kadar suya dayanıklılık özelliği mevcut. Bu da Watch Fit Mini'yi bileğinizde taşırken havuzda veya denizde rahatlıkla yüzebileceğiniz anlamına geliyor. Ancak bu gibi egzersizlerde veya yüzme antrenmanlarında Watch Fit Mini için farklı bir kayış kullanmanız yerinde olacaktır ki kayışını da arkasındaki mandallar yardımıyla kolaylıkla değiştirmeniz mümkün oluyor. Watch Fit Mini'nin ekranı bir nokta kırk yedi inçlik köşeden köşeye uzunluğa sahip. AMOLED ekran teknolojisi kullanılmış. İçeride ve dışarıda rahat bir görüş sunan ekran var. Piksel yoğunluğu da yüksek. Bu sayede yazılar, grafikler yüksek keskinlikte, netlikte gösteriliyor. Akıllı saatin AMOLED ekran teknolojisine sahip olması ekranın sürekli açık biçimde kalmasını da imkan tanıyor. Huawei'de Watch Fit Mini'nin ekranında kullanabilecek altı farklı aktif bekleme ekranını kullanıcılara sunuyor. Bu sayede ekran kapalı durumdayken aktif durumda olmadığında bile saatin ekranında saati ve tarihi görmeniz mümkün oluyor. Ancak Huawei aktif bekleme ekranlarının kullanımının pil ömrünü yarı orana varınca kadar azaltabileceğini belirtiyor. Bununla birlikte saatin göze hoş gelen ekranına uygun ve Watch Fit Mini'nin de tasarımına uyumlu şekilde beş farklı saat yüzü sunuluyor. Tüm bu saat yüzlerine ve aktif bekleme ekranlarına saatin kullanıcı arayüzünden erişmeniz mümkün oluyor. Aynı zamanda bağlı telefondaki Huawei Sağlık uygulamasından da saat kadranı, saat yüzü galerisine erişebilir ve buradan da Watch Fit Mini'nin ekrana uygulayacağınız farklı saat yüzlerini bulabilirsiniz. Saatin sağ kenarında tek bir fiziksel tuş var. Bununla ana ekrana geri dönme veya uygulama menüsüne erişme gibi işlevler gerçekleştirilebiliyor. Bunun dışında saatin arayüzünde yukarı aşağı kaydırma veya kullanıcı arayüzünde gezintiyi ekrana dokunarak gerçekleştiriyorsunuz.
Saatin işlemcisi ve ekranı gayet hızlı, tepkiselliği iyi seviyede, kullanıcı arayüzünde gezinti veya diğer işlevleri kullanma rahat bir şekilde gerçekleştiriliyor. Pil ömrü Huawei'nin akıllı saatlerinin güçlü olduğu yanlardan bir tanesidir. Watch Fit Mini için de bu durum geçerli. Huawei tipik kullanımda Watch Fit Mini'nin on dört güne varan bir kullanım süresi sunacağını belirtiyor. Huawei Watch Fit Mini'yi beş gündür kullanıyorum. yüzde yüz şarjla dolulukla kullanmaya başladım. Şu anda altıncı gündeyim ve saatin şarjı yüzde otuz sekiz seviyesinde. Bu da benim kullanımımda saatin yedi ila on gün arasında bir kullanım süresine ulaşacağını gösteriyor. Söz konusu kullanım senaryosu boyunca saatin ekranı bilekle uyandırma aktif şekilde ayarlanmıştı. Bununla birlikte ekran parlaklığı da üç seviyesinde, yani ortanın biraz üstü parlaklıkla ayarlıydı. Birkaç dışarıda yürüyüş antrenmanının kaydı, bunun dışında saatin kaç olduğunu görme ve bu gibi işlevleri kullanma gibi kullanım, e, senaryosu mevcuttu. Ve bu kullanım senaryosunda yedi günün üzerinde bir kullanıma erişmek mümkün oluyor. Huawei kutudan çıkan şarj aksesuarıyla sadece beş dakikalık bir şarjın iki güne varan bir kullanım ömrünü sunacağını da belirtiyor ki yüksek şarj kapasitesi, hızlı şarj yeteneği de bu saatin öne çıkan özellikleri arasında yer alıyor. Öncelikle uzun pil ömrü Watch Fit Mini'nin uyku takibi için kullanışlı bir araç olmasını sağlıyor ki gerçekten de uyku süresini farklı bölümlerde Huawei'nin sahip olduğu TruSleep iki teknolojisiyle rahat şekilde ölçmek, kaydetmek mümkün oluyor. Bunun dışında kalp hızı ölçümü ve kanda oksijen düzeyi ölçümü gibi özellikler de Watch Fit Mini'nin sahip olduğu sağlıklı yaşam özellikleri arasında yer alıyor. Bu gibi veriler sürekli kayıt altına alınıyor. Bununla birlikte istediğiniz zaman da anlık değerlerinizi saatin ekranından kolaylıkla görmeniz mümkün oluyor. Döngü izlemede Huawei Watch Fit Mini'nin sahip olduğu özelliklerden bir tanesi, kadınlar bağlı telefondaki Huawei sağlık uygulamasına bilgilerini girdikten sonra çeşitli hatırlatmaları doğrudan Watch Fit Mini'nin ekranından alma imkanına erişiyor. İşin egzersiz tarafına baktığımızda ise bu akıllı saat doksan altı farklı egzersiz modunu destekliyor. Uygulama menüsünün en başında bir egzersiz uygulaması var. Buradan sık kullanılan egzersizlere kolaylıkla erişebilirsiniz. Buna ek olarak ekle bölümüne girerek buradan da sözünü ettiğim farklı egzersiz modları arasından sık yaptıklarınızı seçebilir ve kolaylıkla erişebilecek şekilde egzersiz uygulamasının ana ekranına yerleştirebilirsiniz. Egzersiz takibi verimli şekilde gerçekleştiriliyor. Çeşitli modellerle karşılaştırdığımızda tutarlı bir seviyede, ancak bu akıllı saatin dahili G P S özelliğine sahip olmadığını belirtelim. Bu nedenle dışarıda yürüyüş, bisiklet binme, koşu gibi egzersizleri gerçekleştireceksiniz. Bu durumda telefonunuzu yanınıza almanız iyi olacaktır ki telefonun G P S sayesinde mesafe bilgisi kaydediliyor. Bunun dışında sadece saatte mesafe bilgisinin kaydı yeterli biçimde yapılmıyor. Bunu bir önemli not olarak belirteyim. Hem egzersiz hem de sağlık verileri Huawei Watch Fit Mini'nin ekranında görülebileceği gibi daha detaylı analizler ve grafikler bağlı telefondaki Huawei sağlık uygulamasında yer alıyor.
Huawei sağlık uygulamasının kullanışlı, anlaşılır bir kullanıcı arayüzü var. Watch Fit Mini'nin takip ettiği verileri telefon ekranında grafikler, analizler ve yardımcı bilgiler eşliğinde görme imkanına sahipsiniz. Sözünü ettiğim sağlıklı yaşam ve egzersiz özellikleri dışında bir akıllı saatten beklenen özellikler, işlevler Huawei Watch Fit Mini'de de mevcut durumda. Huawei bunları kişisel asistan olarak adlandırıyor. Bağlı telefonda kamera uygulaması açıkken Huawei Watch Fit Mini'yi kullanarak uzaktan kumanda etme veya telefonun nerede olduğunu telefonumu bul uygulaması aracılığıyla rahatlıkla bulma gibi işlevler Huawei Watch Fit Mini tarafından sunuluyor. Bağlı telefondaki çalan müziği kontrol etme, bağlı telefona gelen çağrıyı reddetme, gelen mesajlara çeşitli şablonlar doğrultusunda otomatik olarak yanıt verme ve bağlı telefona gelen bildirimleri akıllı saatte Watch Fit Mini'nin ekranına yansıtma. Tüm bunlar elimde görmüş olduğunuz Watch Fit Mini'nin sunmuş olduğu özellikler arasında yer alıyor. Huawei Watch Fit Mini'nin öne çıkan özellikleri bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımdan daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.